Merhaba değerli sordum nokta net takipçileri, ben Tarkan Dost. Bu videomuzda sizlere küçük bir uygulama yardımıyla klavyemizdeki bazı fonksiyon tuşlarını nasıl devre dışı bırakabiliriz veya bu fonksiyon tuşlarının görevlerini nasıl değiştirtebiliriz? Kısaca bunu izah etmeye çalışacağım. Klavyelerde genellikle yerleşik tuş işlevleri bulunmaktadır. Mesela F beş yenileme yani refresh tuşudur. Bir web sayfasındayken bu tuşa basarsanız sayfa yeniden yüklenir. Caps Lock tuşu ise büyük harf ile yazmayı etkinleştirir. F on bir mesela web sayfasını tam ekran yapar. Eğer klavyedeki bu kısa yol tuşlarından bir veya birkaçına yanlışlıkla tıklıyorsanız muhtemelen ilgili tuşu devre dışı bırakmayı düşünmüşsünüzdür. Ya da bir oyun oynarken kazara klavyenizdeki fonksiyon tuşlarından birine basıp o kadar uğraşarak sona yaklaştığınız seviyeyi baştan oynamak zorunda kalıyorsunuzdur. İlgili klavye tuşunun görevini değiştirmeyi veya klavyeden sökmeyi düşünüyor olabilirsiniz. Oysa klavyenizde dilediğiniz bir fonksiyon tuşunun görevini değiştirebilir veya tuşu devre dışı bırakabilirsiniz. İşte arkadaşlar, gelelim nasılına. Tüm bunları SharpKeys isimli portable ücretsiz bir uygulamayla gerçekleştireceğiz. Bakınız, gidelim sordum nokta net'in ilgili başlığına klavyenizdeki tuşları düzenleyin SharpKeys demişiz. Sayfanın en sonunda bir tane download linki var. Ben bu linki YouTube videosunun altında paylaşacağım. Oradan tıklayıp buradaki download butonuna basıp yazılımı edinebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben hali hazırda yazılımı indirdim ve masa üstüme zip'ten çıkarttım. Çift tıklayıp çalıştıralım. Çıkan uyarıya evet diyoruz. Bakınız şöyle bir arayüz geldi. Burada bir liste var. Solda from, sağda to listesi var arkadaşlar. İlk yapacağımız şey sol alt köşedeki bakınız add butonu var. Buraya tıklamak. Şimdi arkadaşlar F beş tuşu ile diyelim ki Caps Lock tuşunu devre dışı bırakmak istiyorsunuz veya bunlara farklı bir görev atamak istiyorsunuz. Karşınıza bu ekran geldikten sonra kaydırma çubuğundan bakınız function diyor. F beşi aradık. Bulduk. Fare ile bu function F beşi seçiyoruz. Sağ tarafta en üstte turn key off diyor. Yani bu tuşu devre dışı bırakın demektir. Buna OK diyoruz arkadaşlar. Ne oldu? İlk arayüzümüze from function F beş to turn key off, yani F beş fonksiyon tuşunu devre dışı bırak oldu. İsterseniz Caps Lock'u da ilave edebilirsiniz ve diğer tuşları da ilave edebilirsiniz. Ben add tuşuna tekrar basıyorum ve function tuşundan aşağı doğru kaydırıyorum. Ve burada Caps Lock tuşunu buluyorum arkadaşlar. Sağ taraftaki seçim yine Turn Key Off olarak kalacak. Tabi isterseniz buradan fonksiyon değiştirmek için herhangi bir tane özelliği seçebilirsiniz. Lakin Turn Key Off seçili kalacak. OK diyoruz. Şimdi arkadaşlar ilk arayüzümüze F beş tuşu ve Caps Lock tuşunu ilave etmiş olduk. Artık tek yapmamız gereken, bakınız şu sağ tarafta Close butonunun hemen solunda yer alan Write to Registry butonuna basmaktır. Bize şöyle bir uyarı veriyor. Başarılı bir şekilde registry'e yazıldı. Ayarların etkili olabilmesi için ya sisteminizi yeniden başlatın ya da kullanıcı çıkışı yapıp tekrar giriş yapın. Evet arkadaşlar, Ben kullanıcı çıkışı yapıp tekrar giriş yapmayı tercih ediyorum. Şu anda bu tuşlarımız devre dışı kalmış vaziyettedir. Kendiniz de deneyerek bunu görebilirsiniz. Rastgele bir şeyler yazıyorum. Caps Lock tuşuna bastım ve tuş devre dışı arkadaşlar. Şimdi de F beşi deneyelim. Gördüğünüz gibi F beş tuşu da refresh yaptırmamaktadır. Evet değerli sordum nokta net takipçileri, eğer oyunlarda bir klavye tuşuna yanlışlıkla basıyorsanız ve bu durum sizi çok rahatsız ediyorsa SharpKeys isimli yazılımı kullanabilir ve bu tuşu devre dışı bırakıp fonksiyonunu değiştirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir kısa videomuzun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bizleri sosyal ağlarda takip etmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Hepinize iyi günler dilerim.